Merhaba buralar. Bu aslında yine bir bug videosu. Çünkü yine bir bug'larla karşılaştım. Normalde benim başka videom vardı, onu atacaktım. Ama şimdi az önce şey mesela dostluk maçına girdim. İlk maçımda çıktım direkt. Sonra tekrar hiç üst üste girdim direkt. Ve şöyle oldu. Dostluk maçında yani tekrar göstermesi lazım. Mesela bir oynayalım dostluk maçı. Ne oynasak? Savaş topu oynayalım. Ben buraları hızlandıracağım. Ondan sıkıntı yok. Evet, işte bak oldu böyle. Ben çok merak ediyorum ben de. Oyundan bir anda üst üste girince. Sonra böyle hani çıkış düğmesi var ya şurada gördüğünüz. O yoktu. Ve emoji kullanamıyorum ve orada emoji kullanabildim ben. Ben orada emoji kullanabildim. Gerçekten. Hiç kupa almadım. Kupa da almadım ama emoji kullanabildim. Gerçekten çok tuhaftı. Anam anam. Yürüyün be koçlarım, yürü. Şu maçta bitmedi ya. Ah be. Oha muhteşem. Bu botlar gece kullanmıyor herhalde. Hayır, muhteşem bir gol o. Evet. Ve maç bitiyor. Ve kazanamadık be. Botlar gerçekten zor mu lan falan. Ya da Nani ile çok mu kötüyüm ben? Ya ödü koptu. Oha oha oha. Kim orada olacağını nereden bildi? Bu botlar geleceği görüyor. <laughs> Dur mesela burada yıldız oyuncu falan yazmıyor gördüğünüz gibi. Savaş gününe geliyoruz. Dur bu kuşatma az önceki. Ya bu hala kuşatma. Dur, ben de oyundan çıkıp geleyim. Bu arada şu an girdiğim yeniden bakıyoruz. Evet yok. Savaş gününde yok. Demek ki kaldırmışlar dostluk maçlarını ama gördüğünüz gibi bu da yıldız oyuncu seçti. Bu da Hüseyin'in şeyi işte. Şimdi yeniden deneyeceğim. Dur. Mesela kuşatma şuna girelim. Ve hemen çıkıp tekrar gireceğim. Gerçekten olacaktı. Çünkü az önce çok garipti be. Gerçekten oldu ama. Yani botlar beni takip ediyor. Böyle biraz oynayacağım. Birinci kuşatma olsa ondan sonra çıkacağım. Oldu mu? <laughs> Arkadan ses gelirse üzgünüm çünkü hazırlıksız bunu bu anı yaşadım. Heh. Birinci kuşatma robotu yok olsun bir.
Yok yere. Şimdi çıkış yaptık ve direkt oynaya bastık. Ne oldu? Ne oldu? Oha, gördüğünüz gibi oyundan attı. Şimdi oyuna giriyoruz. Giriyoruz oyuna şu an. Ve şimdi ne olacak? Göreceğiz şimdi. Oha, gördüğünüz gibi emoji kullanabiliyorum. Dostluk maçlarında normalde emoji kullanılmıyor bildiğiniz gibi. Oha. Cidden bu bir bug mı? Oha. Bildiğiniz gibi dostluk maçlarında emoji kullanılmıyor. Ve çıkış noktası yok. Altta çıkış yeri yok. Dur, öldürsün şu robot. Altta çıkış bölgesi yok arkadaşlar buralar. Bu, bu ne için bir bak böyle ha? Gerçekten çok inanılmaz bir şey. Ben hayatımda böyle bak görmedim lan. Bir yıksınlar. Maç bitsin. Ya ultim de olmuş. Şöyle bir şey yapayım ben bir de. Şu an bir bak bildiğin gerçekten. Hop. İki tane vurdum bin beş yüz falan. beş bin falan. Gerçekten. Bak emoji oluyorum. İnanamıyorum. Dostluk maçında emoji olamıyor bildiğiniz gibi. Gerçekten inanılmaz bir şey. Oha. Oha. Oyunda yeni bug oluşmuş bildiğin. Oyunun yeni bug'ı. Bunu inşallah Lord abimiz görür de alır. Cidden çok garip bir bug. Böyle bak, ben hayatımda böyle bug görmedim. Tek kuşatmada mı oluyor onu da bilmiyorum dediniz. Oha. O zaman bu maç bitsin geliyorum. Robot engelleyin. Engelleyin takım arkadaşlar yapıyor. Engelleyin lan. Neyse kaybettik zaten. Ohohoho. Gerçek maç olsa öldükmüş, ölmüşüz biz. Ama tabi saldım ben bu oyunu. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu seçiyor. Oha. Oha. Savaş gününde gözüküyor gördüğünüz gibi, inanamıyorum. Gerçekten bir bak lan. Oha. Bu Lordenzel arası çok sevinir. Yorumlarda yazacağım. Bu bug'ı siz de deneyebilirsiniz. Oha, gerçekten oldu mu? Neyse o zaman yarın atacağım Roblox videosunu da izlemeyi unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere bu arada. Hoşçakalın.